Yedinci soru 97 nolu karar. İbrahim Halil Kaya, Mehmet Nurullah Karakeçili, Mahmut Ayniberk, Ömer Faruk Aksoy beyefendi tarafından teklif edilen Gençlik Merkezi'nde gençlerimizin zihinsel becerilerini arttırmak için yapılan aktiviteler nelerdir soru önergesi. Gençlik merkezlerimizde gençlerimizin zihinlerini geliştirmeye yönelik olarak akıl ve zeka oyunlarının etkinliği, gençlik merkezleri arası münazara yarışması, gençlik merkezleri arası bilgi yarışması, kitap okuma halkaları, kitap severler grubu, sosyal uyum el sanatları etkinliği, sosyal uyum kültürel ziyaretler gibi etkinlikler yapılmaktadır. Gençlik ve Spor Bakanlığı Gençlik Hizmetleri Genel Müdürlüğü tarafından başlatılan Kod Adı 2023 projesi kapsamında 12-15 yaş aralığındaki gençlere algoritma, programlama, web ve mobil uygulama geliştirme, robotik ve elektronik eğitimleri verilecek. Gençlik Komisyonu Spor Komisyonu'na müşterek olarak havale edilmiş olup yapılan araştırmalar neticesinde önerge rapora bağlanmıştır. 8. soru 98 nolu karar. Cumali Koç, Abdülkadir Bağış, Abdülkadir Kamik, Fatih Özdemir Beyefendi tarafından teklif edilen UKOME'nin yaptığı hizmetler nelerdir? Soru önergesi. 5216 sayılı Büyükşehir Belediye Kanunu ile birlikte Büyükşehir Belediyesi sınırları içerisinde ulaşım hizmetleri Büyükşehir Belediyelerine ve sınırlarında İl Trafik Komisyonlarının görevleri de Ulaşım Koordinasyon Merkezi'ne devredilmiştir. 5216 sayılı Büyükşehir Belediyesi Kanunu'nun 9. maddesi bu kanun ile Büyükşehir Belediyesi'ne verilen trafik hizmetlerini planlama, koordinasyon ve güzergah belirlemesi ile taksi, dolmuş ve servis araçlarının durak ve araç park yerleri ile sayısının tespitine ilişkin yetkililer ile Büyükşehir sınırları dahilinde İl Trafik Komisyonu'nun yetkileri Ulaşım Koordinasyon Merkezi tarafından kullanılır. Trafik ve Ulaşım Komisyonu, Halkla İlişkiler Komisyonu, Madde Bağımlılığı ile Mücadele Komisyonu'na müşterek olarak havale edilmiş olup, yapılan araştırmalar neticesinde önerge rapora bağlanmıştır. Son soru, 9. sorumuz 99 nolu karar. Cengiz İzgördü, Ali Doğan, Ahmet Çakar, Emin Demirkol beyefendi tarafından teklif edilen Şanlıurfa'daki istihdamı artırmak için ne gibi programlar yapılmaktadır soru önergesi. Şanlıurfa'da önceden bulunan ama yeni faaliyete giren Teknokent merkezi genç ve yeni girişimcilere destek olabilmek için kurulmuştur. Teknokent, üniversiteler, araştırma kurumları ve sanayi kuruluşlarının ileri teknoloji ile aynı ortam içerisinde Ar-Ge ve inovasyon çalışmalarını sürdürdükleri, yenilikçi ürünler ortaya çıkardıkları, birbirleri arasında bilgi ve teknoloji transferi gerçekleştirdikleri, bu yolla bölgenin kalkınmasına katkıda bulundukları, Akademik, ekonomik ve sosyal yapının bütünleştiği organize araştırma, iş ve girişimcilik merkezidir. Kurum, gelir ve personel ücret vergileri, stopaj teşviki, KDV muafiyeti ve sigorta primi teşviki, yönetici şirketler tarafından Teknokent'te faaliyette bulunan firmalara danışmanlık hizmetleri ve inkübatör hizmetleri, esnek kira sözleşmeleri, ortak sekreterlik hizmetleri, ortak toplantı mekanları, ortak faks, fotokopi ve benzeri, ofis ekipmanı, muhasebe hizmetleri gibi çeşitli destekler de mevcuttur. İşsizlik ve İstihdam Komisyonu'na havale edilmiş olup yapılan araştırmalar neticesinde önerge rapora bağlanmıştır. Arz ediyorum başkanım.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Haziran ayı toplantılarımız sona ermiştir. Katılımlarınız için teşekkür ediyorum. Birleşimi 5 Temmuz Pazartesi 15'te toplanmak üzere kapatıyorum.